Hepinize tekrardan selam dostlar, ben Buğra. 17 Aralık Cumartesi günü iddaa tahminleriyle sizlerleyim dostlarım. Bugün gerçekten bülten yine güzel. Şunu söyleyeyim. Kuponlarımızı yine vereceğiz. Kuponlarımızı yine vereceğiz. Fakat bugün için canlıdan bizlerle tahmin almayan gerçekten çok üzülecek. Onu söyleyeyim. Halbuki diğer kanallara inat Telegram grubumuzu ücretsiz yapıyoruz zaten. Herkes de bilir bunu. Aşağıya Telegram grubunun linkini bırakıyorum. Başarısını anlatmama gerek yok dostlar. Daha önceki videolarda zaten defalarca kez gösterdim. 4.5 üst verdiğim oldu tek maça. Bakın tek maç açılmış olan maça 4.5 üst tahminleri, ilk yarı 1.5 üst tahminleri, daha neler neler. Hani diğerleri gibi 1.20 1.30 oranlardan da vermiyoruz dostlar. Gelen görüyor zaten. Hatta bunun içinde sohbetleri her zaman açık tutuyoruz dostlar. İsteyen gelsin, çıksın, istediği kadar baksın. Geçmiş sohbette açık. Dileyen gelir bakar. Zaten <laughs> bir daha çıkmayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi dün hakkında biraz konuşmak isterim dostlar. Bir tek yanıldığımız maç Göztepe Rize maçı oldu. Yani ben KG var ve 2-3 gol arasında kalmıştım. 2.5 üst tercihi de yine mantıklı bir tercihti. Onu vermiştim zaten. Nedeni, onu vermemin sebebi dediğim gibi hani Göztepe'den bu maçı kazanmasını bekliyorum. Eğer Göztepe kazanmak istiyorsa ofansif oynamak zorunda. Ki bana göre iyi de oynadı Göztepe. <clears throat> Rize'nin golünden yine sağ olsunlar bizi öptüler. Fakat ben yine de ideal kuponuma bunu koymamıştım. İyi de yapmışım. Birmingham'ın galibiyeti çok güzel orandan. Porto'nun 2.5 üstünde maç sonu bir tercihi. Yine o da geldi. Chavez Mafra maçı yine KG var tercihi geldi. 1.5 üst tercihimiz vardı ideal kuponda. O geldi. En güzel, günün en güzel karşılaşması Tenerife Andorra maçıydı. Ben kendim almıştım dostlar. Yine siz de aldıysanız tebrikler. Tenerife Andorra maçına ne demiştik? 0-0 en fazla 1-1. Oynayacaksanız ben bu maçtan siz dedim ki oynayacaksanız 2.5 altı alın idealden. Ha illa oynayacağım diyorsanız da yani normal bir orandan oynayacağım diyorsanız KG var alın geçin. Başka hiçbir tercihe gitmeyin. Birkaç tane arkadaş KG var ve maç sonu 0 tercihlerini değerlendirmiş. KG var ve 2.5 alt tercihleri değerlendirenler var. Telegram'dan bana yazanlar olmuş. Yani gerçekten helal olsun onlara da. Yani ağzımdan direkt cımbızla alıp oynamışlar. Bir birlik skoru da bildik.
Alanları tebrik edelim dostlar. Elimizden başka bir şey gelmiyor. Şimdi öncelikle gol varı sizlere anlatalım. Ha, evet, günün kuponunu da şöyle göstereyim dostlar size. Evet buyurun. Birmingham Reading maçına maç sonu 1'i 2.08'den 2.08 orandan ve Chavez Mafra maçında öylesine koymuştuk yanına 1.24 orandan. Hani biraz oranı yükseltsin diye. Güzel de oldu. Güzel de bir maç oldu. İlk yarı 0-0 bitmesine rağmen ikinci yarıdan 3 gol geldi ve kuponumuz da aynı şekilde bize kazandırmış oldu dostlar. Bugün için 7 tane maç seçtim. Sizlerden tek ricam şu videoya güzel bir like sayısı ve ayrıyetten Telegram grubumuza gelmeniz. Kazanmak istiyorsanız gelebilirsiniz dostlarım. Cumartesinin bültenine geçelim. Ben biraz daha birincilik üzerinde yoğunlaştım. Ayrıyetten ben 3 tane buradan maç çıkardım. Üçüncülükten 3 tane, bir tane Excel çıkardı. Diğer İspanya ikincilik ve İtalya Serie B'den de yine 2 tane maçım var. Bunlar dostlar Excel'in maçları, onu söyleyeyim. Öncelikle ben kendi maçlarımı anlattıktan sonra yine Excel maçlarını vereceğiz. Ardından kuponlarımızı sizlerle paylaşacağız dostlar. Hepsi sırayla gelecek. Şimdi ilk maçımla başlamak istiyorum. Hırvatistan Fas'ı son maç olarak anlatacağım dostlarım. İlk maçımı hemen Manisa Tuzlaspor maçıyla başlayalım. Şimdi canlar bakın, Manisa kendi evinde çok iyi oynuyor. Onu söylemeliyim. Manisa kendi evinde çok iyi oynuyor. Tuzlaspor'da son 4-5 maçtır sıkıntılar çekiyor ve bu maçta ne olur diye düşünüyorum açıkçası. Manisa'nın net bir şekilde bu Tuzla'ya 2 gol atmasını bekliyorum. Onu söyleyeyim dostlar. Manisa Tuzla'ya 2 gol atacaktır kendi evinde. Bundan dolayı. Şimdi ben Tuzla'ya da güvenemiyorum aslında pek. Hani 2 gol atabilir mi düşüncesindeyim. Çünkü Manisa'nın 2 golü bana göre cepte. Manisa Tuzla atabilir mi? O yüzden maç sonu bir daha mantıklı geliyor bana. Yani Tuzla atabilir mi? Atamaz mı? Ya atamadığını düşündüğümden dolayı maç sonu 1'e gidiyorum. Fakat siz atacağını düşünüyorsanız bakın orayı size bırakıyorum. Tuzla atar abi diyorsanız burada ev sahibi 1.5 üstü değerlendirebilirsiniz dostlarım. Onun oranı nerede? Ev sahibi 1.5 üstünün oranı 1.58. Değerlendirebilirsiniz dostlarım. İdealden size bu karşılaşmayı vermek istedim. Geçelim ikinci maçımıza. Bakın maç sonu 1 ve ev sahibi 1.5 üstü. Kafanız hangisi yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Geçelim bir diğer karşılaşmaya. Malatya kendi evinde Keçiören'i konuk ediyor. Şimdi Malatya son iki maç 2 puan çıkardı. 2 beraberlik. Bakmayın böyle olduğuna. Biri aldığı beraberliklerde biri Tuzla Spor'a karşı birebir rakibi. Diğeri ise üst sıralara oynayan Samsun Spor'a karşı alınan 2 beraberlik. Biraz olsa moral yakalamışlardır. Keçiörengücü ise onlar da son maçta Adana'yı 1-0 mağlup ettiler. Zaten onlar da iyi bir gidişatı var. 4 maçtır mağlup olmuyorlar. Şimdi Malatya karşısında da güzel bir zevkli maç olur. KG ve 2.5 üst tercihlerini sizlere önermek istiyorum. Karşılıklı gol var ve 2.5 üst tercihlerini hemen oranlarını da size söyleyeyim. Maçkolik'teki oranlarını söyleyelim. 1.58 ve KG varan oranı 1.58. 2.5 üstün oranı da 1.64. Dostlar bu arada gol varı da her videoda anlatıyorum zaten. Her videoda anlatmaya devam edeceğim. Benim kendi şahsen bahis aldığım sitedir. Kesinlikle sonsuza kadar, sonuna kadar da güveniyorum. Onun haricinde herhangi bir sıkıntınız olursa ha canlı destek ha ben, istediğiniz gibi bana Telegram'dan ulaşabilirsiniz. Ben size elimden geldiğince yardımcı olurum dostlar. Onun haricinde dostlar zaten oranlar çok iyi. Arayüz zaten benim en çok hoşuma giden <laughs> şey arayüz. Ben yani her sitede oynamıyorum dostlar. Zaten beni bilen bilir. Yani arayüze çok dikkat ediyorum. Bana göre görsel olarak gözümü yormayacak. O yüzden dolayı Golvar'ı beğeniyorum dostlar. İsterseniz açıklamalar kısmına linkini de bırakıyorum. Siz de inceleyebilirsiniz. Şimdi kapattık herhalde yanlışlıkla. Hangi maçtaydık? Evet, Malatya Keçiörengücü. Bu maçta yine KG var ve 2.5 tercihlerini vermiştik. Geçtik. Sakarya Gençler Birliği. Dostlar. Bakın güzel bir maç olur. Kıran kırana. Zevkli bir maç olur. Fakat iki takım da bana göre puan almak isteyecektir. Aslında şöyle söyleyeyim. İki takım da fizikli oyuncularla oynamayı seven takımlar. Sakarya'da bir iki tane hızlı oyuncu var. Ama onlar da etkisiz kalıyor. Yani etkisiz kalıyordan kastım üretken değiller. Bitiricilikleri çok zayıf. Bundan dolayı da burada maç fiziği olan kazanacak dostlar. En iyi fiziği kim hangi takımdaysa o takım kazanacak. O yüzden ben maçın ilk yarısının sakin geçmesini bekliyorum. İlk yarı 0 tercihi güzel orandan değerlendirilir diye düşünüyorum. İlk yarı 0. 2 oranı var. Tertemiz değerlendirebiliriz dostlarım. Geçelim. Evet dostlar, bu 3 maçı verdik. Bir de hemen gelelim Hırvatistan Fas maçını anlatalım sizlere. Şimdi En sevdiğim maç dostlar günün. Bana göre en zevkli maçı olur. Şöyle söyleyeyim. Hırvatlar gerçekten beni şaşırttı. Neden şaşırttı? Çok iyi rakiplerle oynadılar. Brezilya'yı elediler. Arjantin'e karşı da bana göre iyi bir oyun oynadılar. Fakat güçleri yetmedi. Hemen Fas'a bakalım. Fas da gerçekten <laughs> zaten Portekiz ve İspanya'yı eleyerek yarı finale gelmişti. Fransa'ya karşı ben şansının olmadığını grupta da söylemiştim. 2-0'da skor vermiştim o maç hakkında. Yine çok şükür tahminimizde başarılı olmuştu. Bu maçta sizlere şunu söyleyeyim dostlar. İki takım da golü yediği an üçüncülük maçı bu dostlar. Şampiyonluk değil. Onu söyleyeyim. Birincilik değil. Golü yediği an hurra saldırır. Net söylüyorum. Tabii ki de üçüncü olmak çok önemli. Fakat yani yarı finalde oynadıkları futbolu sakın kıyaslamayın. Hırvatistan buraları çok iyi oynar. Ayrıyetten maç sonu bir de uzatma, yani şöyle söyleyeyim. Kupayı alan takım, üçüncülüğü kazanan takım eğer üçüncü olacak takımı belirleyen bir tahmin varsa, üçüncü kim olur diye bir tahmin varsa Hırvatistan'ı alın geçin. Net söylüyorum. Hırvatistan tecrübeli bir takım. Fas'a vermezler. Yedirmezler. Fas tabii ki de elinden geleni yaptı. Şu an dördüncülük için ve üçüncülük için şansı var hala. Ve şöyle söyleyeyim, ya üçüncü olacak ya zaten dördüncü. Elinden geleni yapacaktır. Zaten yaptı da. Fakat şunu söyleyeyim. Hırvatistan tecrübesiyle üçüncü olacaktır diye düşünüyorum. Onun haricinde ben Fas'ın bir golde atacağını düşünüyorum. Dediğim gibi bir açılırsa, bir atarsa diğeri net şekilde açılacak. Ve KG var tercihi bence burada bize kazandıracak diye düşünüyorum. İyi de bir oranı vardır umarım. Daha bakmadım oranlara, sizlerle bakıyorum ki ona göre kupon yapalım. Düşük bir oran, ideal bir oran. Yani çok düşük değil, 1.52 ideal bir oran. Değerlendirebilirsiniz dostlarım. Hemen geçelim Excel tahminlerine. Eyüpspor, Boluspor. Hemen oranlara bakayım. Bakalım ne? O oran çok iyi. Deplasman kazanır 3.93. İsterseniz idealden 1.71'den Bolu'nun çifte şansını da alabilirsiniz dostlarım. Bakın Excel çıkartıyor, ben değil. Excel'i bilmeyenler dostlar kartlar kısmına bırakıyorum. Yeni Excel'de salı günü sizlerle, bunu da söyleyeyim. Onun haricinde şunu da söyleyeyim dostlar. Excel tahminlerini aramıza hep yeni katılanlar oluyor tabii ki de. Excel tahminlerinde açıklama yapmıyorum. Zaten Excel çıkartıyor maçları. Hiç anlatmıyorum ve hızlı hızlı tahminleri verip geçiyorum dostlar. Dediğim gibi Eyüpspor Boluspor maçına <clears throat> Eyüpspor Boluspor maçına Excel maç sonu 2 çıkartıyor. Ben de ideali sizi yönelterekten 0-2 çifte şansı söylüyorum dostlar. Geçelim Real Oviedo Sporting Dijon maçına. Yine burada da Excel'in gollü bir maç çıkardığını söyleyebilirim. 1.5 üstün ve 2.5 üstün oranlarına bakalım. Excel 2.5 üst çıkardı. Eğer 1.5 üst idealse 1.5 üst de alabiliriz. 1.5 üst çok güzel dostlar. 1.47 alın geçin bana göre. Ama diyorsanız da 2.5 üstü de 2.69, 2.70 orandan da değerlendirebilirsiniz. Excel'in bize önerdiği 2.5 üst. Ve son maçımız Reggina Bari maçı. Burada da şunu söyleyeyim. Bence iyi bir oranı vardır bu lig için. Bu tahmin iyi bir oran çıkartır. GG var 1.73. İyi bir oran. Değerlendirebilirsiniz dostlarım. Yine bu maçı da 3 tane Excel maçı verdim. 4 tane de kendim çıkardığım maçları verdim. Bakın şunu net söylüyorum. Canlı tahminlerde yarın sizlere şov yapacağım. Kendimi hazırladım. Maçlarım, her şeyim hazır. Ve sizlere tek şunu söylüyorum. Hazırlıklı olun. Kasalarınızı hazırlayın. Evet dostlar. Hemen kuponlarımı vereyim sizlere. Şimdi şöyle bir maçlarımıza bakalım. Hemen kuponları yapalım. Şimdi Hırvatistan Fas'ı net bir şekilde koyarım. Hırvatistan Fas. Şöyle şu şekilde KG varımızı hemen işaretleyelim. Şuradan KG var. 1.72 çok güzel oranı var. Yanına da Keçiören Gücü maçının eğer yetiyorsa 1.5 üstü, biz 1.5 üstü alalım 2 orandan 2.20 orandan çekelim dostlar. 50 lira hemen bahisimizi yapalım. Yeterli şu anlık. Bir diğer kuponumuz da dostlar. Şöyle yapalım. Hangi maçı koyabiliriz? Manisa maçını koyabiliriz. Manisa'yı koyabiliriz. Manisa Tuzla maçına toplamlardan burada Manisa'nın 1.5 gol üstünü 1.82'den ve Real Oviedo maçına da burada çıkmadı mı? Şöyle yazalım. Oviedo oldu. Oviedo. Evet. Herhalde ben görmedim. Real Oviedo maçına da toplam gol 1.5 üstü 1.68'den güzel bir 3 oranlı bir kupon oldu dostlar. Buna da yine bir 50 lira oynanır dostlarım. Evet, bu şekilde iki tane kuponumu da verdim. Hemen şu şekilde kuponlarımı da göstereyim dostlar. Açayım bir görün. Ona göre isteyenler değerlendirsin dostlarım. Dediğim gibi canlıdan gitmemiz daha doğru olacak. Onu da söyleyeyim. Bugünlük benden bu kadar dostlar. 15 dakika olmuş video. Biraz uzun oldu, kusura bakmayın. Golvar'ın da linkini aşağıya bırakıyorum. Telegram'ın da linkini aşağıya bırakıyorum. Kesinlikle gelmeyi unutmayın dostlarım. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.